Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından KÜSGET Sanayi Sitesi ve GATEM ile şehir merkezini birbirine bağlayacak yeni yol çalışmalarını Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin yerinde inceledi. Güçlü sanayisiyle sürekli gelişen Gaziantep'in altyapı ve yol ağlarını geliştirmek için Büyükşehir Belediyesi yeni projeler üretmeye devam ediyor. KÜSGET Sanayi Sitesi ile Gaziantep Ticaret ve Endüstri Merkezi'ni şehre bağlayacak yeni yol için çalışmalarını tüm hızıyla sürdüren Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, içinde üç yüz metre uzunluğunda GAZİRAY raylı sistem hattı üzerinden geçecek köprünün bulunduğu otuz beş metre genişliğinde bin iki yüz metrelik yeni yol açıyor. Yürütülen çalışmaları yerinde inceleyen ve teknik ekipten bilgi alan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, yeni yol ile birlikte sıkışan trafiğin rahatlayacağını söyleyerek "Medeniyet şehri Gaziantep'e yeni yollar çok yakışacak" dedi.
Şehir çok hızlı büyüyor. iki milyonluk şehir. Dolayısıyla şehrin büyüme gücünle beraberinde yeni yollar, yeni alt geçit, üst geçitler, yeni GAZİRAY projemiz, yani şehrin yaşam kalitesini ilgilendirecek altyapı, üst yapı, yeni yol yapımı çalışmasıyla ilgili arkadaşlarımız sürekli sahadalar. GATEM ve KÜSGET'in o D dört yüzdeki sıkışmasını önleyecek yeni bir alternatif yol yapıyoruz. Buradaki yol açıldığında hem D dört yüz rahatlayacak, hem küçük sanayi, hem GATEM rahatlayacak. Buradaki sıkışma bölgelerini rahatlatmış olacağız. Bu işler uzun bir emek istiyor. Cumhurbaşkanımızın söylediği yol medeniyettir diyor. Medeniyet şehri Gaziantep'e yeni yollar çok yakışacak ve hep birlikte bunu birlikte başaracağız diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Yeni açılan yol hakkında teknik bilgi veren Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sezer Cihan ise burası Kırsal Terminal veya Sultan Hatip Merkezi'nden başlayarak devam eden KÜSGET, GATEM, GAZİRAY hattı üzerinden bir yol yapıyoruz, dedi.
Köprünün uzunluğu da sadece üç yüz metre, ciddi manada uzun. Oradan devam edip Nizip Caddesi'ne yeni bir yolu açıyoruz. Buradaki bütün kamulaştırmalar, bütün mülkiyet sorunlarını hallettik ve Gaziantep şehrinin trafiğini rahatlatacak yeni bir yolu da Gaziantep halkımıza kazandırmış olacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Ve burası biliyorsunuz park yeri.